Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi bir K'ya yakın bir kasamız var ve bunu da Sweet Bonanza'da oynayacağız. Şansımızı aslında burada deneyeceğiz. dört bin lira oyununa başlayalım. Lütfen videonun sonunda beğeni yapmayı ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden size keyifli seyirler. Umarım benim için de kazançlı bir oyun olur. Muzlar. İki de karpuz at. İki tane at oğlum. Bir tane de niye bırakıyorsun lan? Şu anda bahisin dörtte biri çıktı. Ama muzlar, kalplerin güzelliğine bak be. Patlamıyor. Evet. Ver muzları da lan. Ver şuraya karpuzu da. Yok ya. Dörtte biri dedik ya, dörtte birinde bırakır. Hiçbirim patlamaz bunların ya. Hadi lan bu hal olsun bir şeyler. Karpuz iki tane köşeden indir. Karpuzları indir. Güzel. Ver şu oğlum. Aa, güzel. Çok güzel, çok güzel. Bir tane de evet. Muhteşemsin. Şuraya bir yüz atsana lan. Atsana lan şuraya bir yüz. Altıda bırakıyorsun hepsini. Umarım sadece tek o elde vermedin. Devam edeceğim. Evet. Uzat lan bir de bunu. Şimdi uzat. Hı. Vermiyor, hiçbir şey vermiyor. Evet, bakalım ne gelecek. Çok güzelsin bu oğlum. Ama hiç çarpan yok. Uzattı güzel. Uzattı güzel. Çarpan da geldi. O da güzel. Ah be, üzümlerin güzelliğine bak. Uzattın, çok güzel. Umarım böyle devam eder. Maviler iki tane. İki tane de mavi at oğlum şuraya. Çok güzel. Mavi geldi. Ne olur bunu uzat veya büyük çarpan at. on. Güzel. Güzel güzel. Lan nasıl patlamazsın sen ya? Evet. Çarpan da lazım. Oğlum ver bir tane de. Evet. Jelleri de uzat lan. Uzat lan şu jelleri. ellinin kaçana bak. elliye bak. Kaçan böyle elli mi kaçar ya? Oğlum bir tane çarpan indir şuraya lan, evet. Güzel. Lan kalpleri indir bir de uzatsana şunu be.
Oo geliyor. Yeşiller de geliyor. Üzümler gelir. Ver erikleri de, aman Allah'ım çok güzel. Lan ver şu karpuzu da be. Karpuzu da ver lan. Karpuzu da ver lan şuraya. Son güzel. Karpuzu ver lan bu sefer. Çok güzel. Olsun. Güzel güzel. Güzel. Seviyeyi düşürelim. Verdi vereceğini bundan sonra yalar. Ama ulan devam eder sandım da. Ver iki tane de. Evet. Elmalar, elmalar. Oğlum hiç mi çarpan yok ya? Ya şuraya bak. İyi ki düşürmüşüm bahsi, yoksa hepsini alacaktı. Biliyorum ya. Bir kademe yükseltelim. Oradan aldı alacağını. Belki bu el verir güzel bir şeyler. beş ver kabulüm, çıkacağım. Hadi. Elmalar patlamadı. Hiçbiri patlamıyor. Erikler. Ama bunun patlaması lazım. Lan muzlar nasıl yedide kalır ya? Üzümler gelir. Karpuzlar gelir. Jeller de gelir mi lan? At lan şu jelleri be. Jeli versene oğlum ya. yedide bırakıyorsun ya. Çarpan yok. Uzatmadı da. Neyse arkadaşlar. Bu bundan sonra yalama moduna geçti. Ben videoyu burada noktalıyorum. Size iyi günler. Lütfen videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni de yaparsanız sevinirim.